Maçta ilk düdük geldi ve mücadeleye ev sahibi takım Şanlıurfaspor başlıyor. Şanlıurfaspor ise evinde 14 maçta 4 galibiyet aldı. Şimdi Tete Bangura hareketlendi. Kaleciyle karşı karşıya Bangura ve gol! 7. dakikada İbrahim Tete Bangura ile Şanlıurfaspor 1-0 öne geçiyor. İşte gol anı ekranlara geliyor. 20. dakika Dimitrov bıraktı. Fatih Şen vuruşunu yaptı ve top direkten dönüyor. İşte Fatih Şen vuruşunu yaptı. Hareket etmeyin diyor, ellerinize hakim olun diyor maçın hakemi. Fatih Şen ortasını yaptı. Bir kafa ve top ağlara gidiyor, gol. Beraberlik geldi sevgili izleyiciler. Samsunspor beraberliği yakalıyor. Fatih Şen serbest vuruşu iyi noktaya bıraktı. İşaret geldi. Serdar Özkan. Serdar Özkan vuruşunu yaptı. Top üstten dışarıya gidiyor. Yine Sanko. Sanko'dan güzel hareketler, yerde kaldı ve maçın hakemi avantaja bırakıyor. Bangura şut şansı. Bangura ve top üstten dışarıya gidiyor. Maçın hakemi Mustafa Kamil Abitoğlu ilk 45 dakikalık bölümü her an bitirebilir dediğim anda ilk 45 dakikalık bölümü sonlandırıyor. Abdülkadir geriye bıraktı Fatih Şen, uzak mesafeden şutları olan bir oyuncu vuruşunu yaptı, kaleci Atacan. Yükleniyor Şanlıurfaspor. İzzet ceza alanı içerisine orta, bir kafa ve gol! Tete Bangura kendisinin ikinci, takımının da ikinci golünü kaydediyor. İzzet burada aldı, ortasını yaptı. Tete Bangura 2-1'lik üstünlüğü sürüyor. Serdar serbest vuruşu kullandı. Fatih Şen kafayla karşılıyor. Haluk topu kontrol etmek istedi. Kıvanç şimdi şut şansı. Kıvanç vuruşunu yaptı. Cemil'den seken top. Penaltı beklentileri var. Sağ kanattan gelişecek Samsunspor ata. Musa Sinan Yılmazer. Sol kanattan sağ kanata geçti. Ceza alanı içerisinde Abdülkadir vuruşunu yaptı. Top yandan dışarıya gidiyor. Kaptan topla hareket halinde. Kaptandan zarif hareketler. Tete Bangura sol çapraz. Bangura, kaleci Soner. İki güzel hareket. Bir kez daha içeriye doğru doldurulan top. Sağ çaprazda Musa Sinan. Musa Sinan ve top üst direkten dışarıya gidiyor. 82. dakika. Şimdi Tete Bangura. Onu karşılayan Erdem. Tete Bangura yerde kaldı. Maçın hakemi Mustafa Kamil Abitoğlu kırmızı kartını gösteriyor. Erdem Şen ikinci yarıda az önce neredeyse oyuna girmişti. Maçın hakemi Mustafa Kamil Abitoğlu tarafından bu müdahale kırmızı kartı olarak sonuçlanıyor. Mustafa Kamil Abitoğlu 90 dakika bu kadar diyor maçın.